Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün 23. söze başlanmıştı. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. 23. sözün ikinci noktası. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci nokta, iman nasıl ki bir nurdur, insanı ışıklandırıyor, üstünde yazılan bütün mektubat-ı semadaniyeyi okutturuyor. Öyle de kainatı dahi ışıklandırıyor, zamanı mazi ve müstakbeli zulümattan kurtarıyor. Şu sırrı bir vakada Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen nur ayet-i kerimesinin bir sırrına dair gördüğüm bir temsil ile beyan ederiz şöyle ki. Yani dünkü derste okunduğu gibi, yani iman nasıl insanı ışıklandırıyordu? Yani insana sadece madde cihetiyle bakınca maddesi 5 paraya da değmiyordu. Ama iman nazarıyla bakınca insandaki bütün manidar nakışlar ortaya çıkıyordu. Bu ikinci noktada da <clears throat> kainata da yine aynı nazarla bakıldığı zaman, yani bir iman nazarıyla bakıldığı zaman, bir de imansız nazarla bakıldığı zaman, değil mi? Kainattaki <clears throat> bütün zulümat dağılıyor, bütün kainat aydınlanıyor ve ondaki sanatlar okunmaya başlanıyor. Yani birinci noktada insanın kendi üzerindeki nakışların okunması meselesi var. İkinci noktada da kainatta Cenab-ı Hakk'ın esmasının okunması meselesi var. Evet, bunu da bir vakayı hayaliye ile Üstad Hazretleri izah ediyor. Bir vakayı hayaliyede gördüm ki iki yüksek dağ var. Birbirine mukabil. Üstünde dehşetli bir köprü kurulmuş. Köprünün altında pek derin bir dere. Ben o köprünün üstünde bulunuyorum. Dünyayı da her tarafı karanlık, kesif bir zulümat istila etmişti. Ben sağ tarafıma baktım. Nihayetsiz bir zulümat içinde bir mezar ekber gördüm. Yani tahayyül ettim. Sol tarafıma baktım. Müthiş zulümat dalgaları içinde azim fırtınalar, dağ dağlar dahiyeler hazırlandığını görüyor gibi oldum. Köprünün altına baktım. Gayet derin bir uçurum görüyorum zannettim.
Bu müthiş zulümata karşı sönük bir cep fenerim vardı. Onu istimal ettim. Yarım yamalak ışığıyla baktım. Pek müthiş bir vaziyet bana göründü. Hatta önümdeki köprünün başında ve etrafında öyle müthiş ejderhalar, arslanlar, canavarlar göründü ki keşke bu cep fenerim olmasaydı, bu dehşetleri görmeseydim dedim. O feneri hangi tarafa çevirdim ise öyle dehşetler aldım. Eyvah, şu fener başıma beladır dedim. Ondan kızdım. O cep fenerini yere çarptım, kırdım. Güya onun kırılması dünyayı ışıklandıran büyük elektrik lambasının düğmesine dokundum gibi birden o zulümat boşandı. Her taraf o lambanın nuru ile doldu. Her şeyin hakikatini gösterdi. Yani bu misalde tabi Üstad Hazretleri dünyayı tasvir etti. Yani dünya ile alakalı meselelerden aslında bahsetti. Gerçi bunu hakikatinde izah edecek birazdan. Yani bu misali anladıysak buradaki hakikati de anlamış oluruz inşallah. Baktım ki o gördüğüm köprü gayet muntazam yerde, ova içinde bir caddedir. Ve sağ tarafımda gördüğüm mezar ekber baştan başa güzel, yeşil bahçelerle nurani insanların taht-ı riyasetinde ibadet ve hizmet ve sohbet ve zikir meclislerinin olduğunu fark ettim. Ve sol tarafımda fırtınalı, dağdağlı zannettiğim uçurumlar. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Mesela hikayenin birinci kısmında elindeki cep feneriyle bakıyor. Fakat ikinci kısımda o cep fenerini yere attıktan sonra, o cep fenerini kırdıktan sonra bir anda vaziyet değişiyor. Ondan sonra etrafında gördüğü şeyler de değişiyor. Etrafındaki gördüğü manzaralar da değişiyor. Tabi o cep fenerinin de ne olduğunu ilerideki kısımlarda izah edecek. Burayı tekrar okuyayım. O cep fenerini atıyor, kırıyor. Birden vaziyet değişiyor. O baktım gördüm ki köprü gayet muntazam yerde, ova içinde bir caddedir. Ve sağ tarafımda gördüğüm mezar ekber baştan başa güzel, yeşil bahçelerle nurani insanların taht-ı riyasetinde ibadet ve hizmet ve sohbet ve zikir meclisleri olduğunu fark ettim. Ve sol tarafımda fırtınalı, dağ dağlı zannettiğim uçurumlar, şahikalar ise süslü, sevimli, cazibedar olan dağların arkalarında azim bir ziyafetgah, güzel bir seyrangah, yüksek yüksek bir nüzhetgah bulunduğunu hayal meyal gördüm.
Bu müthiş canavarlar, ejderhalar zannettiğim mahluklar ise munis deve, öküz, koyun, keçi gibi hayvanat ehli olduğunu gördüm. Yani cep feneriyle bakarken etrafında, değil mi, yukarıdaki hikayede etrafında canavarlar, efendim, ejderhalar olduğunu zannediyorken cep fenerini kırdıktan sonra onların aslında ejderha canavar olmadığı, belki hayvanat ehli olduğunu görmüş oldu. Ve o müthiş canavarlar, ejderhalar zannettiği mahluklar ise munis deve, öküz, koyun, keçi gibi hayvanat ehli olduğunu gördüm. Elhamdülillah ana ala nuril iman diyerek Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulumati ilen nur ayeti kerimesini okudum. O vakadan ayıldım. İşte o iki dağ mebde-i hayat, ahir-i hayat, yani alem-i arz ve alem-i berzahtır. O köprü ise hayat yoludur. Şimdi burada da hikayenin hakikatine geçti. En başta iki dağ var demişti. Birbirine mukabil, ortasında bir köprü kurulmuş diye ifade ediliyordu. O iki dağın mebde-i hayat, ahir hayat olduğunu, yani insanın hayatının başlangıç noktası ve bitiş noktası olduğunu ifade etti o iki dağ. Alem-i arz ve alem berzahtır. O köprü ise hayat yoludur. Yani o iki dağın arasındaki köprü hayat yolu, insanın bu dünyadaki hayatı oluyor. Yani insan alemi berzahtan, ruhlar aleminden geliyor, değil mi? Dünya alemine, alemi arz üzerine ve o köprü üzerinde hayatını devam ettiriyor ta ölene kadar. O sağ taraf ise geçmiş zamandır. Hikayede bahsedilen sağ taraf geçmiş zaman. Yani Risale-i Nur'un birçok yerinde sağ ve sol diye ifade edilen mana, sağ taraf mazi, sol taraf istikbaldir. O sağ taraf ise geçmiş zamandır, sol taraf ise istikbaldir. Hikayede sağ tarafa baktığı zaman hikayenin birinci kısmında ne görüyordu? Geniş bir mezaristan tahayyül ediyordu. Yani sağa baktığı zaman nihayetsiz bir zulümat içinde bir mezar ekber görüyordu. Ama cep fenerini kırdıktan sonra sağ tarafında ne gördü? Bir mezaristan olmadığını, baştan başa yeşil bahçelerle nurani insanların taht-ı riyasetinde ibadet ve hizmet ve sohbet ve zikir meclisleri olduğunu gördü.
Ve sol taraf ise istikbaldir. Sol tarafında ne görmüştü? Birinci kısım, hikayenin birinci kısmında cep feneriyle bakarkenki kısımda sol tarafında müthiş zulümat dalgaları içinde azim fırtınalar, dağlar, dahiyeler hazırlandığını görüyor gibi olmuştu. Sonra cep fenerini kırdıktan sonraki kısımda o fırtınalı dağdalı zannettiği uçurumlar, şahikalar ise süslü, sevimli, cazibedar olan dağların arkalarında azim bir ziyafetgah, ziyafet sofrası yeri, güzel bir seyrangah, yüksek bir nüzhetgah olduğunu hayal meyal görmüştü. O cep feneri ise, işte burası çok önemli. Zaten hikayenin ortasında değil mi? O cep feneri kırıldığı zaman vaziyet değişiyordu. O cep feneri nedir? O cep feneri ise hodbin ve bildiğine itimat eden ve vahiy semaviyi dinlemeyen enaniyeti insaniyedir. Yani hikayede bahsedilen cep feneri demek ki insanın, yani kendine güvenen insanların aklı imiş. Yani insan sadece aklına, enaniyetine güvenerek kainata baktığı zaman, değil mi? Kainatı müthiş, korkutucu, kendine düşman bir vaziyette görüyor. Ne zaman ki enaniyetini bırakıp aklına güvenmeyip vahiy semavi ile kainata baktığı zaman da kainatın aslında kendine düşman olmadığını, her şeyin, değil mi, munis bir hizmetkar artı, değil mi, kainatın insan için hazırlanmış, değil mi? Yani gerek geçmişte gerek istikbalde kendisi için hazırlanmış istirahat edeceği ondan sonra mekanlar olduğunu görmüş oluyor. O canavarlar zannolunan şeyler ise alemin hadisatı ve acip mahlukatıdır. Yani cep feneriyle baktığı zaman ne görüyordu? Canavarlar görüyordu. Ama aslında onlar canavarlar değil, gerek dünyadaki hadiseler, değil mi? İşte çeşitli dünyada Cenab-ı Hakk'ın yaptığı tasarrufatlar olduğunu ve insan için yaratılan acip mahlukatın olduğunu görmüş oldu. İşte enaniyete itimat eden, zulümata gaflete düşen, dalalet karanlığına müptela olan adam o vakada evvelki halime benzer ki o cep feneri hükmünde nakıs ve dalalet alut zulümat ile, dalalet alut malumat ile zamanı maziyi bir mezar ekber suretinde ve adem alut bir zulmat içinde görüyor. Yani bunu Risale-i Nur'un birçok yerinde bunun izahı var. Yani gerçekten insan yani enaniyetine güvenerek hareket ettiği zaman geçmişi bir mezar ekber suretinde görüyor. Niye? Allah'a inanmayan, itikadı olmayan insanlar için geçmiş zaman nedir? Bütün sevdiklerinin asılıp yokluğa atıldığı büyük bir mezaristandır yani. Yani inançsız insan geçmişten böyle bir dehşet alır. İstikbal de yani başına ne geleceğini bilemediği dehşetli, karanlıklı bir yerdir inançsız insan için. Ve kendisinin de yine mezaristana gideceği, yokluğa gideceği bir yer olarak görür. Kendi aklına, fikrine, enaniyetine güvenen insanlar için böyledir yani. Evet. Dalalet alut malumat ile zamanı maziyi bir mezar ekber suretinde ve adem alut bir zulmat içinde görüyor. Hatta mesela dördüncü sözde Hazretleri yani üçüncü sözde olması lazım. Hemen oradan açıp okuyalım. İkinci sözde yani imanın ne kadar büyük bir saadet olduğunu anlattığı kısımda yani şöyle bir ifade kullanılıyor burada. Evet. Yani Allah'a inanmayan bir filozof, değil mi? Gökte kuyruklu bir yıldızı görse yerde titrer. Yani bu serseri yıldız veyahut serseri yıldız arzımıza çarpmasın diye ne yapar? Endişe duyar. Yani inançsız insanlar için, değil mi? Dünyadaki her şey üçüncü sözdeymiş. Burayı aynen okuyayım. Her seyyiat gibi cebanetin dahi menba dalalettir. Her günah gibi korkaklığın dahi menbaı dalalettir. İnançsızlıktır, küfürdür. Evet. Tam münevveril kalp bir abidi, yani kalbi tamamen nurlanmış, imanlı bir kulu, abidi, küreye arz bomba olup patlasa ihtimaldir ki onu korkutmaz. Belki harika bir kudret-i samedaniyi lezzetli bir hayret ile seyredecek. Değil mi? Yani dünyadaki hadisatın bütününün Cenab-ı Hakk'ın emriyle olduğunu bildiği için yani endişe duymayacak, korkmayacak. Çünkü her şeyin bir sahibi var. Her şeyin bir sahibi var. Ondan dolayı yani Evet. Bir internette bir aksaklık oldu. Evet. Fakat meşhur bir münevver akıl denilen kalpsiz bir filozof, fasık filozof ise gökte kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Şu anda canlı yayın var mı acaba? Şu anda canlı yayın var mı? Bir an bir kesinti oldu da. He, varmış, tamam. Fakat meşhur bir münevveril akıl denilen kalpsiz bir fasık filozof ise gökte bir kuyruklu yıldızı görse yerde titrer. Acaba bu serseri yıldız arzımıza çarpmasın mı der, evhama düşer. Bir vakit böyle bir yıldızdan Amerika titredi. Çokları gece vakti hanelerini terk ettiler. Demek ki yani iman etmeyen bir insan, değil mi? Bütün dünyayı kendine düşman gibi görebiliyor. Yani küçük bir mikrop da onun düşmanı oluyor. Gökteki kuyruklu yıldız da onun düşmanı oluyor. Çünkü bunların bütününün başıboş olduğunu düşündüğü için, böyle itikad ettiği için her şey ona düşman ve ecnebi görünüyor. Ve bundan dolayı da her şeyden korkmuş oluyor. Hiçbir hakikatin de imansız ve inançsız insanlar göremiyorlar. Evet. Yine kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Geçmiş zamanı, maziyi, zamanı maziyi bir mezar ekber suretinde ve adem alut bir zulmat içinde görüyor. İstikbali gayet fırtınalı ve tesadüfe bağlı bir vahşetgah gösterir. Değil mi? Yani inançsız insanlar istikbali, değil mi? Hiçbir şey belli olmayan, fırtınalı, her şeyin tesadüfen meydana gelebileceği bir vahşetgah olarak görüyorlar. Hem her birisi bir hakim rahimin birer memur musahharı olan hadisat ve mevcudatı muzır birer canavar hükmünde bildirir. Vellezine keferu evliyahumut tağutu yuhricunehum minen nur ila zulümat hükmüne mazhar eder. Değil mi? Yani Dünyada, değil mi, meydana gelen bütün hadisatı da muzır birer canavar gibi görüyor. Mesela diyelim ki bir hastalık. Bu son zamanda çıkan hastalığı, değil mi, insanlar bu hastalıktan çok büyük endişe duyuyorlar. Yani virüsten bütün dünya adeta titriyor. Yani aslında virüs dediğimiz şey küçücük bir mahluk ama bütün insanları, değil mi, mahkum etti. Yani en büyük teknolojisi olan veya silahları olan ülkeler bile bu küçücük mahluk karşısında aciz kaldılar. Yani teknolojileri bunu yenmeye yetmedi. Demek ki insanoğlunun fıtratında, mahiyetinde büyük bir acizlik ve fakirlik var. Değil mi? Yani bu noktada yani aslında virüs Allah'ın bir mahluku. Yani insanın da eceli belli. Yani imanlı bir insan, değil mi, bu virüse baktığı zaman o kadar büyük bir endişe duymayacaktır. Tedbirini alacaktır. Yani elbette kendini tehlikeye atmayacaktır. Ama bu virüsten dolayı da titremeyecektir. Niye? Her şey Cenab-ı Hakk'ın mukadderatında yazılı. Biz ondan elbette kurtulamayız. Yani ecelimiz ne ileri ne geri olmaz. Ondan dolayı işte inançsız insanlar, inanmayan insanlar, değil mi? Böyle hadisattan, zelzele olsun, deprem olsun vesaire, değil mi? Bunlardan çok büyük endişe duyuyorlar. Niye? Çünkü o gelen hadisatın sahibini tanımıyor. Sahibini tanımayınca da onun tesadüf olduğunu düşündüğü için adeta, değil mi, korkudan titremeye başlıyor. Eğer hidayet-i ilahiye yetişse, yani o insanın kalbine iman girse, eğer hidayet-i ilahi yetişse, iman kalbine girse, nefsin firavuniyeti kırılsa, Kitabullah'ı dinlese, o vakada ikinci halime benzeyecek. O vakit birden kainat bir gündüz rengini alır. Nur-u ilahi ile dolar. Alem Allahu nurus semavat vel ard ayetini okur. O vakit zamanı mazi bir mezar ekber değil, belki her bir asrı bir nebinin veya evliyanın taht-ı riyasetinde vazife-i ubudiyeti ifa eden ervah-ı safiye cemaatlerinin vazife-i hayatlarını bitirmekle Allahu Ekber diyerek makamat-ı âliye uçmalarını ve müstakbel tarafına geçmelerini kalp gözü ile görür. Değil mi? Geçmişteki Bütün insanları, değil mi? Her biri bir nebinin taht-ı riyasetinde. Cenab-ı Hak bu Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kadar bütün insanlara, değil mi? Peygamberler, nebiler göndermiş ve o insanlara o peygamberler davette bulunmuşlar. Onların manevi terbiyecisi hükmüne geçmişler. Ve onlar, o insanlar, o peygamberlere tabi olanlar vazifelerini güzel bir şekilde görerek, değil mi? Makamatı, burada ne dedi? Makamat-ı âliye uçmalarını ve müstakbel tarafına geçmelerini kalp gözü ile görür. Demek ki onlar tesadüfe gitmiyorlar. Ondan sonra yokluğa, hiçliğe gitmiyorlar. Belki ebedi bir saadete geçiyorlar. Yani biz maziye baktığımız zaman bu şekilde bir müşahedemiz oluyor. Geçmişteki ölen insanlar yok olmadılar. Vazifelerini yaptılar ve ebedi hayata geçtiler. Yani insanın ölmesi insanın hayatının sonu değil, değil mi? Asıl hakiki hayatın, ebedi hayatın bir mukaddimesi, bir başlangıcı oluyor. Evet, sol tarafına bakar ki, yani istikbale, sol tarafına bakar ki dağlar misal bazı inkılabat-ı berzahiye ve uhrevi arkalarında cennetin bağlarındaki saadet saraylarında kurulmuş bir ziyafeti rahmaniyeyi o nur-u iman ile uzaktan uzağa fark eder. Değil mi? İstikbalde insan için korkunç bir yer değil. Çünkü istikbalde başka bir yerde ifade ediliyor. İnsanın hayatı bir ağaç olsa o ağacın meyvesi nedir? İnsanın cenazesidir. Peki insan ahirete inanmazsa ne düşünecek? Yani ben öldükten sonra yok olacağım gibi bir hissiyata kapılacak ama aslında insanın hayatının bitmesi az önce ifade ettiğimiz gibi hayatının sonu değil, ebedi hayatının aslında başlangıcı. Bu noktadan baktığımız zaman yani insan ölümle, değil mi, terhis ediyor. Bu hayat vazifesinden, hayat külfetinden terhis ediyor. Ebedi saadete geçmiş oluyor. Ebedi hayatın başlangıcına girmiş oluyor. Bu noktadan ölüm insan için bir dehşet alma yeri değil, hakiki imanı olan insanlar için ebedi hayatın başlangıcıdır. Bu noktadan insan, değil mi, ölümden korkmayacak, istikbaldeki hadisattan korkmayacak. Bazen insan endişe de duyuyor. Mesela İşte istikbalde işte nasıl olacağım, istirahatım nasıl olacak, işte çeşitli imkanlarım olacak mı gibi endişelere insanlar kapılıyor. Bu noktadan da endişeye kapılmanın bir anlamı yok. Çünkü kainatın idare edicisi Allah. Cenab-ı Hak bizim rızkımızı taahhüt etmiş. Değil mi? Yani bu noktadan insanoğlunun endişe edeceği bir nokta olmaması gerekiyor. Yani nasıl 8 milyar insan var şu anda dünyada. Bütün bu insanların rızkı mükemmel bir şekilde veriliyor. Hiçbir mahluk unutulmuyor, değil mi? Yani ayet-i hasbiyede de yani biz öyle bir, değil mi, Rabbin ondan sonra iaşe defterindeki kayıtlı, iaşe defterinde kayıtlıyız ki, değil mi? Yani dünyada 300 bin, 400 bin mahlukat var. Cenab-ı Hak bütün bu mahlukatının hiçbirini unutmayarak hepsine mükemmel rızıklarını gönderiyor. Hiçbirini unutmuyor Cenab-ı Hak. Değil mi? Bu noktadan bizim hiçbir endişe duymamamız lazım. Cenab-ı Hak bizim bütün ihtiyaçlarımızı gönderiyor. Bütün ihtiyaçlarımız gideriliyor. Ve istikbalde de yani şu mu olacak, bu mu olacak diye endişe etmemek lazım. Her şey Cenab-ı Hakk'ın tasarrufatı altında olduğu için yani ondan yani nimet de gelse teşekkür edeceğiz. Hastalık musibet de gelse yine ona şükredip sabır edip şükretmemiz gerekiyor. Evet, fırtına ve zelzele, taun gibi hadiseleri birer musahhar memur bilir. Değil mi? Fırtına, zelzele ve taun gibi hadiseleri birer musahhar memur bilir. Şu anda da değil mi? Taun hastalığı, taun gibi salgın bir hastalık var yani. Bu hastalık da yine Cenab-ı Hakk'ın bir memuru. Bahar fırtınası ve yağmur gibi hadisatı, bahar fırtınası ve yağmur gibi hadisatı sureten haşin, manen çok latif hikmetlere medar görüyor. Hatta mevti hayat-ı ebediyenin mukaddimesi ve kabri saadet-i ebediyenin kapısı görüyor. Değil mi? Az önce ifade ettiğimiz gibi mevti ölümü ebedi hayatın başlangıcı ve kabri de ebedi hayatın bir kapısı görüyor inançlı insanlar, imanlı insanlar. Daha sair cihetleri sen kıyas eyle, hakikati temsile tatbik et. Yani bu noktada Haşr Risalesi'nde de mesela bu hakikatler ifade ediliyor. Değil mi? Yani insanın Yani imanın neticesi aslında ahirete iman. Yani Allah'a iman eden bir insan, değil mi? Ahirete hakiki bir şekilde, iman eder. Niye? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın kainatta tecelli eden bütün esması ahiretin var olduğunu bize gösteriyor. Yani amentu billah hakikati ve bil yevmil ahir hakikatine işaret ediyor. Yani bunu da Üstad Hazretleri 10. sözde 12 hakikatle ifade ediyor, beyan ediyor. Yani insan nasıl yani doğmadan önce kendi vücudu ile alakalı hiçbir şey yok iken Allah onu, değil mi? Küçücük bir su damlasından var ediyor. Vücudunu inşa ediyor. Elbette vücut bir sanki ordu gibi, karargah gibi, tabur gibi, kışla gibi bütün Cenab-ı Hak zerrelerini emirber nefer gibi insanın o vücut taburunda topluyor. Onları istihdam ediyor, çalıştırıyor. İnsanın ölümüyle o vücudunda toplanan zerreler dağılıyor ve onun neticesinde ne oluyor? O dağılan zerreler tekrar haşirde Cenab-ı Hakk'ın emriyle tekrar bir araya gelip tekrar insanın vücudunu inşa ediyorlar. Yani imanla baktığımız zaman istikbalimizde meydana gelecek ölümümüzün arkasından tekrar hayatımızın geri iade edileceğini haşir meselesiyle, öldükten sonra geri dirilme meselesiyle anlamış ve idrak etmiş oluyoruz. Dersimizi burada bitirelim. Yani üçüncü noktaya geçersek tabii çok uzun gider. Burada dersimizi bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa muallemtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.